Merhaba değerli dostlarım. Allah'ın hatalarınızı silip temizleyeceği ve sizi derece derece yükselteceği önemli bir hususa delalet edeyim mi? Ashabı, evet ya Resulallah dediler. O da şöyle buyurdu. Şartların alabildiğine ağırlaştığı ve abdestin zorlaştığı durumlarda eksiksiz tas tamam abdest almak, mescitle ev arasında gelip gidip çok yol yürümek ve bir namazdan sonra diğer bir namazı beklemeye koyulmak, işte sınır boylarında nöbet tutma seviyesinde kendini hakla irtibatlandırma budur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bölümde sevgili Peygamberimizin kanaatkarlığı, iktisatçılığı üzerinde durmaya çalışacağız. Kanaatkar olmak istinayı doğuruyor, iktisadı doğuruyor. İktisat ise kanaat ile istiğnanın bir izahından ve neticesinden ibarettir. Çünkü iktisatlı hareket etme, iktisat sarayına girebilmek için evvela kanaatkar olmalı, kanaat kapısından girmeli. Bu sebeple iktisatla kanaat, istiğna arasında, sebep netice arasında bulunan ilgi gibi birbirini tamamlayan ciddi bir bağ var, ciddi bir ilgi var. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kanaat ve iktisatla ilgili olarak bazı sözlerinde şöyle ifade ediyorlar Efendimiz: kanaat tükenmez bir hazinedir. İktisat eden fakirlik belasını çekmez. Karnınız iyice acıkmadan yemeğe oturmayın, tam doymadan da kalkın buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün hayatını hep bu ölçüler içerisinde geçirmişti. Karnı acıkmadan bir şey yemez, yediğinde de doymadan kalkardı. Yemede, içmede, giyinmede hep zaruret ölçüleri içerisinde hareket etmiş, fazlasından daima kaçınmıştı. Son derece kanaatkardı. Bunun için Efendimiz iktisatlıydı. Hem az ve küçük nimetleri büyük görürdü. Onlara çok büyük değer verirdi. Asla lüzumsuz yerlere, gereksiz yerlere harcamazdı. Bulduğunu yer ve bulduğunu da giyerdi. Üzerinde istirahat ettiği döşeği deriden yapılmıştı. İçi hurma lifiyle doluydu. O her hususta son derece sade bir hayatı tercih etmişti. Öyle bir hayat yaşıyordu. Müslümanların da istiğna içerisinde kanaatkar, israf etmeden uzak bir hayat yaşamalarını bizlere de Efendimiz öğretiyor. Efendimizin feragat ve fedakarlığı nasıldı? Nasıl fedakarlık yapıyordu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların en hayırlısı onların insanlara en faydalı olandır. Hayra delalet eden, hayra rehberlik yapan ve ona sebep olan kimse onu işlemiş gibidir. Fedakarlık Allah Resulü'nün en seçkin, en etkileyici, en mümtaz özelliklerinden birisiydi. O aleyhissalatü vesselam başka insanlara hayat vermek için yaşıyor, akıllara durgunluk verecek kadar fedakarlıklarda bulunuyordu. İhtiyaç duyup üzerine giydiği tek elbisesini bile birisi istese hiç düşünmeden üzerindeki elbisesini çıkarıp ona verirdi. Örnekleri çoktur. Şöyle ibret verici bir hadiseden bahsedilir. Sehl İbni Sa'd Radıyallahu anh'tan şöyle bir rivayet var. Bir gün bir kadın elinde kenarlara dokunmuş bir bürdeyle, bir elbiseyle Efendimizin huzuruna geldi. Sehil, bilir misiniz bürde nedir oradakilere sordu. Onlar da ihram bezidir dediler. Sehil, evet böyledir dedi. Ve sözlerine şöyle devam etti. Kadın, ya Resulallah bu bürdeyi kendi elimle dokudum ve onu size giydirmek için getirdim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onu aldı. Çünkü böyle bir elbiseye Efendimizin bürdeye ihtiyacı vardı. O elbiseyi diktirdi. Onu giyerek ashabın yanına çıktı. Filan sahabi de bu bürdeyi beğenerek, ya Resulallah bu bürde çok güzel. Lütfen bunu bana giydir dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz peki dedi. Sonra da hane-i saadete girdi. O bürdeyi katlayıp o zata gönderdi. Buna istiğna deniyor, fedakarlık deniyor. İsar ruhu deniyor. Kendisinin ihtiyacı olduğu halde ashabına, ihtiyacı olan insanlara bağışlama, lütfetme, ihsanda bulunma İsar ruhu oluyor. Rabbim böyle bir İsar ruhunu bizlerin de yaşamasını nasip etsin. Bizim önümüzdeki rehberimiz, peygamberimiz böyle yaşamış. O mecliste bulunan insanlar bu manzarayı görünce iyi etmediğini, çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da böyle bir elbiseye ihtiyacı olduğunu söylediler. Sonra sen Resulullah'ın kendisini hiçbir şey isteyen reddetmediğini de bildiğin halde neden istedin diye soruyorlar. O sahabe de vallahi ben bu bürdeyi giymek için istemedim. Öldüğümde kefenim olsun diye istedim cevabını verdi. Sehl İbn Sa'd diyor ki hakikaten o elbise, o bürde o zatın kefeni oldu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam maddi manevi son derece fedakar olduğu gibi şerefli ashabı da öylelerdi. Ondan dersini tam almışlardı. Onlar da rehberlerinin yaptığı gibi ihtiyacı olan insanlara fedakarlıkta bulunuyorlar ve onlara yardımcı oluyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir diğer vasfı, bir diğer özelliği de azim ve kararlılığıdır. O çok azimli, çok kararlı, sağlam karakterliydi. Asla ümitsizlik, karamsarlık diye bir şey söz konusu değildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müthiş hadiseler ve fırtınalar karşısında sarsılmıyor, paniğe kapılmıyor, moralini bozmuyor, aşkını ve şevkini söndürmüyor. Sahip olduğu sadakatinin sarsılmaz derecede sağlam ve yüksek olduğunu gösteren şu örnek ne kadar düşündürücüdür. Mekke döneminde onun davasından vazgeçirmek için bu işin yaptıkları teklifi getiren Ebu Talib Efendimiz şöyle cevap veriyor. Amca vallahi bu işi terk etmem, terk etmem için güneşi sağ elime, ayı da sol elime koyacak olsalar ben yine onu bırakmam. Yüce Allah ya onu İslam dinini bütün aleme yayar ya da bu yolda ölür giderim. Sonra da ağlayarak kalkıp gitti. Ancak o giderken Ebu Talip çağırdı ve ey kardeşimin oğlu dedi. Gel, gel dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tekrar dönüp geldi. Ona şöyle seslendi. Ey kardeşimin oğlu, git ve istediğini söyle. Vallahi seni ebediyen hiçbir şeye teslim etmeyeceğim. O böyleydi. Çünkü onun en birinci ve en büyük gayesi Allah'ın rızasını temin ve tahsil etmek. İşte bundan ötürüdür ki kendisine takınılan maddi tavırlar ve hücumlar ne kadar şiddetli olursa olsun o sürekli azim ve kararlılıkla yürümüş, davasını, inandığı değerleri terk etmemiş, bütün engelleri aşmasını, zorlukları yenmesini bilmiş, asla ümitsizliğe, karamsarlığa düşmemişti. Bakara suresinin iki yüz on altıncı ayetinde ve asa en tekrehu şey'en ve huve hayrul leküm. Umulur ki sizin hoşlanmadığınız bir şey sizin hakkınızda daha hayırlıdır. Bu sırrı Efendimiz çok iyi biliyordu. Her musibet şer ve felaket olmadığı gibi bazı musibet ve felaketler de ciddi ve kalıcı saadetler ve huzurlar doğurmaktadır. Bizim şer olarak gördüklerimizde hayır, hayır olarak gördüklerimizde de şer olabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir işe karar vermeden önce o işin ehli olan kimselerle önce bir istişare ederdi, danışırdı onlara. Sonra karar verirdi. Karar verdiği zaman da asla o kararından geriye dönmezdi. Rabbimize tevekkül eder ve arkasından da hemen o işe koyulurdu. Nitekim biz bunu Uhud Savaşı'nda karar verme arefesinde görüyoruz. Şöyle ki Hazreti Peygamber Efendimiz ashabını topladı. Onlara görmüş olduğu bir rüya üzerine Medine'de kalınmasının ve çocukların ve kadınların kalelere yerleştirilmesini ve savunma savaşı yapılmasını söylüyor. Tercihini ifade ediyor. Ancak Hazreti Hamza gibi kahramanlar ile Bedir Savaşı'na katılmamış olan gençler meydan savaşının yapılmasını, müşriklere hadlerinin bildirilmesini, küfrün belinin tamamıyla kırılmasını arzu ediyorlar. Enes bin Katade'nin ya şehit oluruz veya ganimet ve zafer elde ederiz sözüne karşılık Efendimiz ben sizin yenilgiye uğramanızdan korkuyorum cevabını verdi. Çoğunluğun isteği istişare kararı olarak Medine'nin dışında meydan savaşı olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabının çoğunluğunun fikrine uydu ve onların istediği doğrultuda savaş hazırlıklarının yapılmasını kararlaştırdı. Kendisi de zırhını giydi. Meydan savaşına karar verilmesine sebep olan bazı sahabiler bir müddet sonra Efendimiz'e gelerek muhalif görüş bildirdiklerinden ve bunda ısrar ettiklerinden ötürü özür dilediler ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine muhalefet etmeyeceklerini belirterek nasıl isterlerse öyle karar vermesini söylediler. Efendimiz orada istişarenin gereği neyse ona uyulmasını ifade ediyor ve kendi zırhını da giyerek savaş meydanına çıkıldı. Netice Uhud'da ufak bir yenilgi. Efendimizin gayreti nasıldı? Resul-i Ekrem Efendimiz fatih ruhlu bir insan. Hamleci bir ruha, samimi bir himmet ve ciddi bir gayret ruhuna sahip. Fatih ruhlu olmak şu manaya geliyor. Her türlü sorumluluğu almaya hazır olmak demek. Hiç kimse olmasa bile ben yalnız başıma bu İslam davasını, İslam düşüncesini dünyanın dört bir tarafına götürebilirim. Hiç kimse olmasa bile ben düşmanla yaka paça savaşabilirim manasına geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında istikrar ve süreklilik önemli bir yer tutar. İstikrarlıydı. Nitekim şöyle buyurmuşlardı. Yüce Allah katında amellerin en sevimli olanı az da olsa devamlı olanıdır. Az da olsa devamlı olanından kasıt nafilelerdir. Farz olanların dışındaki ibadetlerdir. Hiç yapmamadan az da olsa yapmak önemlidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çalışmayı esas alırdı. Müslümanın çalışmasını ibadet olarak görür ve çalışmayı emrederdi. Onun geniş himmeti, feragat ve fedakarlığı netice vermiş bu çalışması.
gayreti, ümmeti için de her türlü fedakarlığı göstermişti. En büyük fedakarlığı Efendimizin en zor şartlarda miraca çıkmış ve Miraç'tan da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geriye dönmüştü. Sıkıntıya ve çileye tekrar avdet etmiş, geriye dönmüş. Bizlerin de cenneti, cemalullah'ı, Allah'ın rızasını kazanmamız için ciddi gayretler etmişti. Bizlere yol göstermişti, fedakarlıkta bulunmuştu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok güzel haslete, güzel özelliğe sahipti. O verdiği sözde nasıl bir anlaşma yaptıysa bu yapmış olduğu anlaşmalara, vermiş olduğu sözlere son derece hassastı. İnsanın en önemli karakterlerini ve kişiliğini oluşturan en yüce değerlerinden birisi bu sözünde durması. Yapmış olduğu anlaşmalara bağlı kalma hususunda parmakla gösterilecek en seçkin insandı. Dostuna verdiği bir sözde durup onu yerine getirdiği gibi düşmanlarıyla da yapmış olduğu anlaşmalarda anlaşmalara sadık kalmış, ne pahasına olursa olsun aykırı hareket etmemiş ve bu konuda dostu ile düşmanı arasında bir ayrım yapmamıştır. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh naklettiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafığın alametinin üç olduğunu ifade ettiği bir hadis-i şerifinde münafığın alameti üçtür. Konuşunca yalan söyler, vaat ettiğinde vaadini yerine getirmez, kendisine bir şey emanet edildiği zaman da ihanet eder. Buyurmuş ya, vefanın bir gereği olarak da verilen sözün mutlaka yerine getirilmesini ifade etmiş ve hayatında Efendimiz birçok kere bunu uygulamıştır. İşine geldiği zaman sözünde dur, işine gelmediği zaman sözünde durma gibi bir hale, bir halete asla girmemiştir. Yine bir sahabenin ricası üzerine onun evine geleceğine dair söz veriyor ve Efendimiz ertesi gün sözünde duruyor. Onun evinde namaz kıldırıyor söz verdiği için. Sonra da orada yapılmak istenen bir dedikoduyu insan haysiyetine değer vermenin ifadesi olarak anında engelliyor. Şöyle ki Mahmud bin Errebi ki küçüklüğünde Efendimiz'i gördüğünü, hatta Efendimizin mahallelerine geldiğini ve kendisine latife olarak mübarek ağzındaki sudan püskürttüğünü çok iyi hatırladığını söyler ve şöyle nakleder. Bedir ashabından ve Ensardan olan Itban bin Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelir ki ya Resulallah, gözlerimde hayır kalmadı. Artık görmez oldum. Halbuki ben kavmime namaz kıldırıyorum. Yağmurlar yağdığı vakit onlarla benim aramızda olan dere akıyor. Bu yüzden de mescitlerine gidip namaz kıldıramıyorum. Ya Resulallah, gönlüm istiyor ki bana gelip evimde namaz kıldırasın da ben de senin namaz kıldığın yeri kendime namazgah edineyim dedi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam inşallah yakında dediğini yapayım ve isteğini yerine getireyim diye söz verdi. Itban diyor ki ertesi sabah gün yükseldiği vakit Efendimiz ile Hazreti Ebubekir çıkıp geldiler. İçeriye girmek için izin istedi. Ben de izin verdim. Eve girdiğinde oturmadan bana dedi ki evinin neresinde namaz kılmamı istersin? Ben de evin bir tarafını ona gösterdim. Resul-i Ekrem namaza durup tekbir aldı. Biz de arkasından durup saf tuttuk. İki rekat namaz kıldırıp selam verdi. Namazdan sonra kendisi için su ile pişirdiğimiz et yemeğini yemesi için onu alıkoyduk. Onu davet ettik derken mahallemizin halkından birçok kimse Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hanemize ve mahallemizde teşrifini haber alarak birer birer evimize gelip doldular. İçlerinden biri Malik bin Edduhayşin nerede diye sordu.
Diğer birisi de o Allah'a ve Resulullah'ı sevmeyen bir münafıktır dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona böyle deme, görmüyor musun ki o la ilahe illallah diyor ve bunu Allah rızası için söylüyor buyurdu. O kimse de Allah ve Resulullah daha iyi bilir dedi ve Itban diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı münafıklar hakkında hep böyle müteveccih ve nasihatçı, onları kollayan ve aleyhlerinde konuşturmayan olarak bulurduk. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Şüphesiz ki Allah rızasını arayarak la ilahe illallah diyen kimseyi cehennem ateşine haram kılmıştır. Doğrusu müşrik de münkir de olsa verilen sözde durmayı, yapılan anlaşmaya riayet etmeyi tercih ve tavsiye etmek, en sıkışık zamanlarda bile yapılan anlaşmaya bağlı kalmak, ahdini bozmamak, insan haysiyetine değer vermek manalarına geliyor. Tüm bunlara yeterince özen göstermek ise ancak bir peygamberin yapabileceği bir meziyettir. Ve bu meziyet o zatın hak peygamber olduğunun en büyük zirvesidir, en önemli hususiyetidir. Kolay bir şey değil. Efendimizin yapmış olduğu o fedakarlık cidden çok büyük. Efendimiz münafıkları da biliyor. Münafıkların kim olduğunu da biliyor. Sahabe efendilerimizin o münafıklarla alakalı söylediği hususlarda da onlara laf söyletmiyor. Neden? Çünkü münafıklar da zamanla onların içerisinde iman eden insanlar oluyor. Eğer Müslümanlar onların aleyhinde bulunmuş olsalardı o iman eden insanları ürkütmüş olurlardı ve böylece hem dünyalarını hem ahiretlerini kaybederlerdi. Rabbim bize hakiki imanı, salim imanı, Rabbimize nasıl inanılması gerekiyorsa öyle inanmayı, iman etmeyi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl uyulması gerekiyorsa öyle uymayı cümle dinleyicilerimize, sevdiklerimize, aile efradımıza, çoluk çocuğumuza nasip eylesin. Dedikodudan, vefasızlıktan, ahde vefadan uzak kalmadan, sözlerini yerine getirememeden, yalan söylemekten Rabbim muhafaza eylesin. Bizlere imanda, dünya ahiret dengesini sağlamada, sözlerimizde, hareketlerimizde, davranışlarımızda istikamet lütfetsin inşallah. Rızasından ayırmasın. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.